Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün hep birlikte makro tuş ataması yapacağız. Şu anda benim elimdeki mouse e, Asus marka rog Strix Impact iki bir mouse. Onunla ilgili bir makro tuş ataması yapacağım üstünde. Şimdi makro tuş atamasıyla normal tuş ataması arasında fark var. Normalde makro tuş ataması denildiğinde aklı ilk gelen, çoğunun aklına ilk gelen e, mouse'a ya da klavyeye atanmış tuşlardır. Yani mouse'un fazlalık olan tuşlar, fonksiyon tuşlarına atamış olduğunuz tuşlar diye adlandırılıyor ama öyle değil. Makro tuş tamamen bir aksiyon oluşturuyorsunuz. Mesela makro tuşun anlamı nedir diye özetlersek, daha doğrusu biraz daha açarsak, mouse'unuzda ya da klavyenizde makro bir tuş var. Siz ona göre atamak istiyorsunuz. Ben bir tane yaptım, onun üstünden yürüyeceğim. Ben ne yaptım? Mouse'un ileri tuşuna öncelikle iki kere klik kodladım. Peşine e, açılan sayfada imlecin yandığı kısma youtube nokta com yazdım. Enter tuşuna bastım. Sonrasında YouTube'da açıldıktan sonra YouTube'un imleç sekmesine gelmek için dört defa Tab tuşuna bastım. Tek tuşla bunları yapıyoruz tabi. Tab tuşuna bastıktan sonra imleç yanmaya başlayacak. İmleç yanmaya başladıktan sonra ise e, kendi kanalımın ismini yazdım ve Enter tuşuna bastım. Kanalım açıldı. Tabi siz bunları genelde oyunlarda kullanıyor ya da e, mesela diyelim ki tuşa atayabilirsiniz bir metin. Bir sürekli aynı metini yazmaktansa on karakter ya da elli karakterli metini kodlarsınız oraya makro tuşu. Oraya bastığınızda direkt olarak makro olarak kendisi yazar. Şimdi benim Armoury Crate uygulamam var. Bakın benim yazdığım kodlama bu şekilde. Ya bu biraz önce anlattıklarım hepsini bu şekilde yapıyor. Bunun nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Yani bu makro tuşla tuş atama arasında dağlar kadar fark var. Ee, bununla ilgili bir video istemiştiniz benden. Makro tuşun nasıl yapıldığı ile ilgili ve internette de bununla ilgili fazla bilgi yok. Şimdi ben bunu kodladım. Öncelikle bir deneyelim. Mouse'umun ileri tuşuna basıyorum. Bakın şimdi getirdim Google'un üstüne. Bir kere tıkladım. Bastım. Direkt olarak kendi açtı. youtube nokta com yazıyor. Şu an ellerim serbest. Herhangi bir tuşa basmıyorum. Bu sayfa açıldı. Tab tuşuna bastım dört defa. İmleç yandı. İmleci de trend bilgileri yazıyorum. Ve Enter'a basacağım. Tabi buradaki zamanlamalar da önemli. Ben bazı zamanlamaları biraz uzun tuttum. Bastı ve benim sayfam çıktı. Bu kadar. Daha yeni mouse'u elime aldım bakın. Kanal çıktı. Şu an kısa bir makro tuş ataması yaptık. Şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Tabi bunu yapabilmek için de mouse'unuzun ya da donanımınızın makro özelliğinin olması gerekiyor. Benim klavyemde büyük ihtimalle yok ama mouse'umda var.
Öncelikle gelelim. Şimdi Armoury Crate uygulaması e, ilk açıldığında kapatıyorum bunu. Tekrar yeni baştan açacağım. Armoury Crate'e giriş yapıyorum. Sayfamı büyüttüm. Bu şekilde geldi. Buralar bizi ilgilendirmiyor şu anlık. Şimdi öncelikle makroya geldim, tamam mı? Benim burada makro profillerimi oluşturdum birkaç tane. Yeni bir tane oluşturalım. En baştan beş dedik. Şimdi siz bir tane tuşa nasıl bir özellik eklemek istiyorsunuz? Onu bulmamız gerekiyor. Mesela e, kayıt diyelim. İki kere klik yapsın. İki kere mouse'a bastım. Yine Google Chrome üstüne deneyeceğim. Bakın burada süre geçiyor şu anda. Bu süreyi ekleyecek tabi bu boşluğu. Tabi siz onu ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Buraya ne yazsın? Ee, ne yazalım? Güncel haberler ve Enter'a basalım. Şu an durdurdum. Kaydetti. Bakıyorum şimdi. İki kere klikim var. Güncel doğru yazdım. Tekrar sileyim ama doğru yazalım. Ya da biz yine en kolay YouTube'a gidelim. Bunu örnek amaçlı yapıyorum. Kayıt diyorum. İki kere tıkladım. Google Chrome'u açtım. YouTube'e yazdım. İki kere siliyorum geri. B harfi gitti. B harfini tekrar yazdım. Enter'a bastım. Bitti. Şunu yaptık. Kısa olsun diye yapıyorum bunu. Bu bizim makro sıfır beşimiz. Şimdi bizim makro e, aksiyonumuz oluştu. Kaydettim. Bakın şuradan kaydettim. Bakın buradaki süreyi isterseniz değiştirebilirsiniz. Daha hızlı yazabilir. Ne yaptık? İki kere klikledik. YouTube'e yazdık. Sonra iki kere sildik iki harfi. B ve E harflerini. Tekrar yazdım burada. Sonrasında Enter'a bastım. Şimdi gelelim benim makro ürünüme. Geldim. Burada geri tuşuna atayacağım bunu. Buradan seçiyorsunuz tabii, farklı özellikleri de var. Bakın fare işlevi, klavye işlevi, makro işlemi, Windows kısa yolu, multimedyada ön ayarlı metin girişi yapabiliyorsunuz bunu. Ben makro seçiyorum. Bana soruyor hangi makroyu bu tuşa atamak istersin? Ben makro beş dedim. Bakın benim makro üçüm biraz önce göstermiştim. Orada duruyor. Zaten onda sıkıntı yok. Makro beşimi de geri tuşuna atadım. Geldim. Google'un üstüne geldim. Bir kere tıkladım. Açtı. Orada biraz beklemiştik. YouTube'e yazdı. İki tane sildim. Burada bir yanlışlık yapmışız. Düzeltiriz onu. Şunu düzeltelim. Daha net olsun. Geliyorum tekrar makroya. Ben şimdi neyi yanlış yapmışım? Bakalım. U, T, B. İki kere silmişim. Bir silmişim. İki silmişim. B. Enter. Orada ee, ya da şunu şöyle tekrar siliyorum. Temizle diyorum. İki kere klik yapıyorum. Kayıt diyelim öncelikle. Yaptım. YouTube trendler dedim. Enter'a bastım. Durdurdum. Kaydet dedim. Makro sıfır beşim oldu. Üstünü siliyorum. Bakın mouse'umu sadece geri tuşuna basıyorum ve elimi çektim. Bu şekilde. Siz tabi bunu uzatabiliyorsunuz. Buradaki e, yüz karaktere kadar çoğaltmanız mümkün. Buradaki makroda. Mesela burada durdunuz. Tekrar eklemek istiyorsunuz. Kayıt diyorum. Siliyorum. Baya baya sileyim, boşa gitsin. Orası. Ne yazalım? Ee, Facebook yazmayalım. Silelim tekrar. Letgo yazıyorum, tamam mı? Ve Enter'a basıyorum. Kaydet diyelim. Durdur diyelim. Kaydet diyelim. Makro sıfır beşi indirelim aşağıya. Bu burada dursun. Şunu şöyle yapalım. Bakın geri tuşuna bastım. Şimdi YouTube'a girecek. Trendler dedik. Tabi tabi seçmediğimiz için buradaki imleç yanmayacaktır. Ama ana temayı anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bunu tekrar silelim. Kayıt diyorum. İki kere klik yapıyorum. Şu an basıyor klavye arkada. Şimdi sil dedim. Kayıt dedim. İki kere klik yaptım. Bekledim. YouTube Enter Tab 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 yaptım. Trendler yazdım. Enter'a bastım. Tamam. Makro sıfıra geçtim. Tamam. Şu an makro sıfır beşim kaydetti. Bastım. Tekrar kendi yazacak. YouTube'a geldi. dört beş defa bastık.
Burada da bir yanlışlık yaptık. Şunu bir düzeltelim. Temizledik. Kayıt dedim. İki kere bastım. YouTube. Sonra farklı farklılara bastım. Şimdi sil diyelim. Kayıt diyelim. İki kere klik. YouTube Enter. bir, iki, üç, dört. Şimdi e, oraya da taba geldik. T trendler dedim. Enter'a bastım. Bitti. Durdur diyorum şu anda. Kaydet diyorum. Şunu da kapatalım. Bastım. Sadece mouse'un geri tuşuna bastım. youtube nokta com'a girecek. dört defa taba basacak. Buraya trendler yazacak. Orada biraz beklemiştik zaten. Bitti, bu kadar. Bu makro tuş atamasıydı. Bu bizim atamış olduğumuz tuşların hepsi görevini yaptı. Siz de burada farklı farklı aksiyonlar yapabilirsiniz ya da oyuna göre entegre edebilirsiniz. Mesela bu geri tuşuna oyundayken üç defa ateş et, üç defa klik yapabilirsiniz. Hızlı hızlı ya da tek tek zamanlamasını ayarlayarak. Siz oyunda hedef aldığınızda geri tuşuna basın üç tane mermi peş peşe gönderir. Ya da enerji şey içer ya da farklı bir şey yapar. Şimdi benim burada değinmek istediğim başka bir konu da e, gelelim cihazımıza. Şunu bir kapatalım. Bu tamamen makro nasıl yapılır da o videoydu. Geldik rog Strix'e. Bunu sıfırlıyorum. Yani ben burada ileri tuşuna tutup da herhangi bir harf atamadım. Tamamen makro yaptım. Birden fazla aksiyonu ekledim ve bunu uyguladık. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Ha, makro olmayan klavye mouse'lar için de bir video hazırlayacağım. Bununla ilgili de kanala abone olarak bir sonraki videoyu kaçırmadan izleyebilirsiniz. Ve ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Makro tuş atamasının nasıl yapıldığı ile ilgili videomuzun sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.